En sevdiğim iki renklerden bir tanesi yeşille mor. Çok severim. Uyumu şahanedir. Çok klas bir görüntüdür. Çok severim. Öyle güzel bir gömlek elbiseyle geldim ki 40 derece sıcak klima olsa da günde 20-30 tane kıyafeti sürekli değiştirdiğinizi düşünün. İşimizin bu bölümü en zor. <laughs> Yani böyle var ya, vantilatörün içine giresim geliyor. Size anlatamam. Yakayı da çok açtım. Kapat şunu. Ha. Small, medium, large, X large bedenli. Ama beden etiketlerinde 1, 2, 3, 4 yazıyor biliyorsunuz. Pamuklu kumaş. Şurası baskı değil efendim. Bu tamamen bir aplike nakış. Müthiş güzel. Arkası böyle tek renk yeşil. Önünün yarısı yeşil, yarısı mor. İster böyle benim gibi topuklularla giyin. İsterseniz plaja giderken üstünüze giyin düz terliklerle. İsterseniz önü kapalı düz ayakkabılarla giyin, spor ayakkabıyla, her şeyle çok güzel. Topukluyla giyin. Akşam bir yere gidin. Günlük ayakkabılarla giyin. Günlük bir yerlere gidin.